Ben İslam için bir şeyler yapmak istiyorum sizin gibi. İnsanlara İslam'ı anlatmak, çağırmak istiyorum ama bayan olduğum için tebliğ yapmak pek mümkün olmuyor. Ben de sizler gibi insanların imanına vesile olmak için ne yapmalıyım?
Estağfurullah, biz bir şey yaptığımız yok. İnşallah Cenab-ı Hak yaptıklarımızı e, mizanda kıymetlendirir. Kardeşimizin hüsnü zannına Allah Teala bizi layık kılsın.
Amin.
E, yani burada yaptıklarımız gürültü müdür, hakikat midir? Kim ne yapıyor? Hepsi ahirette kıymetlendirilecek. Cenab-ı Hak her şeyi sadece ve sadece onun rızası için yapan kulları kadrosuna bizleri ilhak eylesin.
Amin.
Kimin ne olduğu bu dünyada belli değil. Rabbim bizi ahirette huzurunda mahcup etmesin.
Amin.
Dünyadaki duruşlar, şunlar bunlar boştur kardeşim. Önemli olan orada e, ahiret gününde orada mahcup olmayalım. O halde buradan bakınca hanım kardeşim şuradan baksın. Neye talip olacak? Allah Teala'nın rızasına talip olacak. Müslüman canını ortaya koyar. Neye talip? Allah Teala'nın rızasına. Malını ortaya koyar. Neye talip? Allah Teala'nın rızasına. Peki bir mümin Allah yolunu açacak. Dil, diyalektikle, kalemle, kelamla yazacak. Hakikate memur olduğunu ilan edecek. Allah Teala'nın kullarının kurtuluşuna vesile olma gayretinde olacak. Peki bunu nasıl yapacak? Allah Teala neyi nasıl emrediyorsa öyle yapacak. Cenab-ı Hakk'ın dinine onun müsaade etmediği şekil ve surette asla yardım edemeyiz. Tarihe bakın, yakın zamana bakın. Allah Teala'nın dinine diyalogla, şununla, bununla hizmet edeceğini düşünenler nasıl hezimete uğradılar? Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir kardeşim. Dolayısıyla bir anda yürekleri hükmedebilir mi? Oldurabilir mi? Erdirebilir mi? Herkesin kalbini İslam'a çevirebilir mi? Elbette bunları Allah Azze ve Celle yapar. Yapmaya kadir, yapmaya malik. O zaman ben İhsan olarak, siz Hakan olarak, o kardeşim de Allah Teala'nın tayin ettiği ölçülerde onun dinine hizmet edecek. Peki yani herkes ekrana çıkacak, ekranda konuşacak. Böyle değil ki. Yunus Compuri hocamız var. Nerede? Hindistan'da. Mezar-ı Ulum'da, Saharanpur'da kendisini ziyaret etmiş. Yanında hadis-i şerif okumuş. Buhari icazeti almıştık. Mahmut'la Abdullah kardeşimle beraber gitmiştik. seksen yaşlarındaydı. Oturamıyor, hiç evlenmemiş. Öyle yatmış yanı üzerinde, talebeleri etrafında o halde ders yapıyordu. Doğrulttular onu, battaniye sarılmış duramıyordu. O halde Hadis-i şerif okumuştuk yanında Buhari Şerif'ten. Şimdi bu Müslüman fotoğraf çekilmesine müsaade etmiyor, rızası yok. Facebook'ta, Twitter'da, diğerlerinde hesabı yok. Ama cenazesine bir bakın.
Evet.
iki milyondan fazla Müslüman katıldı. Buraya kadar sesi geldi. Allah Teala ulaştırdı. Buraya gelen yine alem-i İslam'ın yaşayan, gördüğüm belki en büyük üç dört aliminden birisiydi. Said Palamburi hocam. Burada, ha burada, ha bu sahnede bir hafta ders okuttu. Buhari Şerif okuttu burada. İmam Malik'in Muvattasını İmam Muhammed rivayetiyle bitirdik onunla burada. Said Palamburi hocamızla. Allame bir adamdı. O da vefat etti. Ahirete gitti. Kamerayı gördü burada, gidiyordu kapıya doğru. Rica ettim, zor döndü. Selman Hoca'yı çekeceğiz, sizi değil dedi arkadaşlar. Öyle döndü, kabul etti. Şimdi böyle birisi fotoğrafın çekilmesine bile müsaade edilmiyor. Ama ciltler dolusu eserler yazdı. Allah Teala ehli ilim nezdinde dünyanın her tarafına onun sesini ulaştırdı Said Palamburi hocamız rahmetullahi aleyh. Bu neyi gösteriyor? Hanım kardeşim, Allah Azze ve Celle Hazreti Musa Aleyhisselam'a وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Yahudi o zaman Beni İsrail Firavun'un zulmü altında camileri, mabetleri kapatmış, Firavun yasaklamış ibadeti. Allah Teala da Hazreti Musa Aleyhisselam'a evinizi kıblegah yapın diyor. Evinizi kıblegah yapın, orada namaz kılın, orayı ibadethaneye çevirin diyor. Hanım kardeşim apartmanda, köyde, nerede olursa olsun dinleyecek, okuyacak, yazacak, onları ezberleyecek. Evini İslam evine çevirecek. Yani görümcesiyle, eltisiyle, amca kızlarıyla rekabete girmeyecek. Dünyaya geldi, gidiyor işte. Öfkesini gömecek, ahiret için azık biriktirecek. Ne yapacak İslam kadını? Gelin pasta bahane oturalım, bir ayet-i kerime okuyalım, bir hadis-i şerif okuyalım, hadis üzerine mutala edelim. Bunu hayatımıza nasıl tatbik ederiz? Melekler görüyor, Allah Teala görüyor. İslam kadının bundan daha büyük bir ibadeti, ameli olabilir mi? Peki belki şöyle düşünüyor hanım kardeşim. Ya ben de ekranlara çıksam, orada konuşsam. Peki ekranlara çıkan şu kadar var, şu kadar konuşuyor. Sokaklarımızda bugün İslamiyet daha mı iyi yaşanıyor?
Hayır hocam.
Yok değil mi?
Evet.
Tesettür daha mı iyi? Konuşuyorlar. Ne kadar ekranlar, televizyonlarda kaç saat hanım kardeşlerimizden program yapan var. Ne oldu? Bereket gitti.
Bereket Allah Teala'nın azı artırmasıdır. Manevi olarak artırmasıdır. Eğer bir kardeşim Allah Teala'nın tayin ettiği ölçüler dairesinde evinde oluyor ya da işte muallimedir, medresededir, nerede olursa olsun olduğu yerde etraftan mahallenin kızları, akrabanın kızları onları çağırıyor, konuşuyorsa kıyamete kadar onun amel defteri açık kalacak Allah'ın inayetiyle. Sahabe kadınları Mescid-i Nebevi'ye gelip onların kürsüleri vardı. Erkeklere vaaz ediyorlar mıydı? Var mıydı böyle bir şey?
Yoktu.
Camide kadınlara vaaz ediyorlar, erkekler kenarda dinliyorlar. Böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Ama Ayşe anamızdan radıyallahu anha muksirun kadrosunda Allah Teala onu ilhak etti. En fazla hadis rivayet eden sahabe arasında Hazreti Ayşe annemiz var. Esma elli iki tane radıyallahu anh'a hadis rivayet etti. Ummu Varakalar ne büyük hizmet yaptılar. on beş asır sonra onların hizmetini konuşuyoruz. Onlar meydan yerine çıkmadılar, nutuk atmadılar ama hizmetleri bugüne geldi işte. Dolayısıyla İslam'ın tayin ettiği ölçüler dairesinde hanım kardeşim evini medreseye çevirir. Ev kadını e, yani evdeki evi var eden o muallimi olmayı büyük bir lütuf ve vazife kabul ederse Allah Teala onun hizmetine büyük bereketler ihsan edecek. Ünvanı olan, kariyeri olanlar unutulacaklar <clears throat> ama ümmet onu unutmayacak Allah'ın inayetiyle. Hazreti Hatice annemizi, Ayşe annemizi unutmadığı gibi.